Tekno Valiz kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Dışarı çekimlerimize devam ediyoruz. Güzel havayı bulduk. Yaz da geldi malum. Bugün bu sefer size müzik platformlarıyla alakalı bilgi vermeye, bildiğim kadarıyla hangisinin daha yararlı olduğuna ya da olabileceğine karar vermeye çalışacağız. Bununla ilgili konuşacağız. Arkada yine Orhan bizimle birlikte sorular sormak için bekliyor olacak. Ben platformlardan bahsediyor olurken arkada sorularını gizli gizli tutuyor ve bizi o sorularla bombardımana tutuyor olacak kendisi. Hemen başlıyoruz.
Öncelikle Bahtiyar, hangi platformları kullandın onu bir söyleyelim arkadaşlara.
Şimdi kullanmış olduğum platformlar YouTube Music, Spotify ve Deezer'la birlikte Apple Music. Bunları kullanmış.
SoundCloud'a baktın mı hiç?
SoundCloud'a da bakmışlığım var, doğrudur. SoundCloud'u kullanmış.
Tamam. Eğer bizim bilmediğimiz başka müzik platformları da varsa affola.
Evet, yani Fizy var ama Fizy'ye de bir ara bakmıştım. Yani çok detaylı olmasa da kısa bir süreliğine bakmıştım.
Yavaş yavaş gir istiyorsan. Spotify sana neler sağladı mesela?
Şimdi her uygulamanın kendine özel bir takım içerikleri mevcut. Yani bu içerikler dolayısıyla daha çok insanlar seviyor. Şimdi Spotify'da ne var? Spotify'ın bildiğimiz gibi en büyük güzelliği tabii ki de podcast olması ve Vodafone'lara özel, ki bu özel olduğu için söylüyorum, özel durum yani. Onlara özel PES paketiyle sunmuş olduğu sınırsız dinleme keyfi. Yani paketten düşürmüyor falan filan.
Ama bunda bir antiparantez açmak istiyorum. Üyeliğe ayrı ücret ödüyorsunuz. Sınırsız internet hakkı veriyor sadece. Yanlış bilmiyorsam.
Aynen öyle. Yani Spotify'ın kendi üyeliğine 17.99, yani belli bir fiyat veriyorsunuz. PES'e de ayrı bir fiyat veriyorsunuz.
Çünkü bazı insanlar bunu premium sanıyorlar.
Evet.
Yanlış anlaşılma olmasın.
Öyle bir şey değil. Premium ayrı. Dediğim gibi Spotify gerçekten profesyonelce dizayn edilmiş. Yani müzikleri kaliteli olarak dinleyebileceğiniz, equalizer'ını telefonunuzla eşleştirip kullanabileceğiniz ve müzikleri çapraz eşleştirme usulüyle kullanabildiğiniz güzel bir program. Yani tam müzik için tasarlanmış. Podcast'i de var. Güzel. Diğer tarafta ne var? Apple Music var. Şimdi Apple Music eksik. Yani bazı noktalarda eksik bir program. Tabii ki kendine özel yine podcast'leri var. Apple Music'te kendiniz müzik radyosu açıp oradan canlı yayın usulüyle çıkartabiliyorsunuz. Bildiğin radyosu var yani.
Çeşitli sanatçılarla anlaşması olabiliyor iki platformunda.
Tabii o şekilde bir güzelliği var Apple Music'te. Ama müzik konusunda çok değişik içeriklere sahip. Yani daha çok böyle house clubbing tarzı müzikler seviyorsanız ya da elektronik ve o tarzda tercih edebileceğiniz müzikler barındırıyor. Yoksa güncel müzikler de var ama genel olarak yani müzik skalasına baktığımızda o tarz müziklerle bizi karşılıyor.
Bir de arayüz konusu da önemli. Mesela iki platformu karşılaştırdığında arayüz hangisinde daha kullanışlı sana göre?
Arayüz aşağı yukarı hepsinde aynı. Yani hepsinde bir ana sayfa, hepsinde bir keşfet, bir kitaplığın bölümü neredeyse var.
Yok, ben bunu neden söyledim? Mesela ben Apple Music'e bir bakmışlığım vardı kısa bir süre. Bir gün bile sürmedi.
Evet.
Bir saat falan gibi kısa bir araç geçti arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kısa bir bakmışlığım oldu. Ama platformu pek sevemedim.
Platformu
Yani platformu değil de aslında arayüzünü beğenemedim. Araba dikkatimi dağıttı.
şimdi arayüzde şöyle bir sıkıntı var aslında. Yani Apple Music'te pek sıkıntı yok ama arayüz konusunda çok böyle dar seçeneklere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yani şimdi
Beyazlı meyazlıydı hatta benim kullandığımda böyle.
tabii ya yok, onu siyah dönüştürebiliyorsun. O sıkıntı değil de. Yani orada mesela Spotify'da olan aşağıda 5 tane seçenek var neredeyse. Belki bir 6 tane olabilir.
Evet, tam şey değil.
Apple Music'te de var ama daha çok radyolar, işte keşfedilenler falan gibi. Yani böyle değişik, daha çok müziğe odaklı. Yani müziğe derken sonuca odaklı gidiyor. Detaya odaklı gitmiyor. Detaya odaklı giden şu anlık Spotify gibi gözüküyor. Evet, onun dışında da pek fazla bir şey sunduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası. Kullanmak için de bir yığın protokol istiyor açıkçası. Yani Apple değilseniz bir yığın protokole tabi tutulabiliyorsunuz üyelik kayıt esnasında falan. Biraz uğraştırabiliyor.
Tabii o kayıt işlemleri belli platformlarda zorluk olabiliyor. Bazısında kolaylık oluyor.
Aynen. Ayrıca Spotify'da bu arada mobil ödeme yönteminin de gelmiş olduğunu hatırlatarak hemen diğer üçüncü programımıza, yani
Apple Müziğe de belki gelmiş olabilir. Güncel halini bilmiyoruz bu arada.
Apple Music'te vardı zaten. Yani kullanabiliyorsun orada mobil ödeme sistemini. Şimdi nereye geliyoruz? YouTube Müziğe geliyoruz.
Şimdi YouTube birazcık işin insanlar tarafından karanlık bölgesi
Bilinen ama yanlış bilinen bir
olarak bilinebilecek bir platform YouTube Müzik.
Evet. Şimdi YouTube Music dediğimizde insanların hemen şöyle bir duraksayası geliyor.
YouTube'da arayıp müzik dinlemesi geliyor mesela.
Neden? Neden geliyor? Çünkü bir, insanların çekincesi oluyor. Yani şimdi YouTube'da var olan müzikler telifli mi? Ya da YouTube'da var olan müzikler kaliteli mi de sistemindeki müzik kaliteli olacak gibi düşünebiliyor insan.
Mesela sözünü veriyorum bu noktada. YouTube Müziğin diğer platformlardan daha çok içeriğe sahip olduğunu aktarmışlardı lansman günü mesela.
Aynen öyle. Şimdi bu konuda şöyle söyleyebilirim.
Premium'u tanıttıklarında.
YouTube Music öyle bir program ki YouTube'un tabanı içerisinde bulunan müzikal bütün içerikler onun içerisinde mevcut. Ancak bütün içerikler derken burada kaliteli, kalitesiz bunları varsayıyorken bir de orijinal içerikler bölümü var. Şu anda her geçen gün o kısım
YouTube'daki Origins'le karıştırılmasın yalnız.
tabii
Premium üyelik aldığınızdaki.
orası geliştirilmekte. Şimdi orayı karıştırma. Orası ayrı bir.
Ora film içeriği. Arkadaşlar belki şey yapabilirler.
Tamam, orayı anlatacağım ben şimdi. Tek tek geleceğiz oralara.
Tamam.
YouTube Music'te de bildiğimiz gibi Spotify, işte Deezer, Fizy ya da Apple Music, hangi müzik platformu aklınıza geliyorsa bunların hepsinin içerisinde bulunan kalite ayarında müzikleri bulabiliyorsunuz. Hatta stereo dengesini oradaki müzikleri daha güzel tutturabildiği için oradaki müzikleri bir tık daha stereo matik olarak dinleyebiliyorsunuz. Ayrıca
Görsel zenginlik de sunuyor bir de galiba.
YouTube Music'in şöyle bir güzelliği var. Şarkıyı isterseniz orijinal müzik halinde, yani o kapak resimli, kaliteli haliyle dinleyebilirken isterseniz de ekrana bir tık yaparak hemen yan taraftaki video sekmesine geçerek şarkıyı dinlemiş olduğunuz aynı saniye ve yerinden videoda devam edebiliyorsunuz. İsterseniz video, isterseniz normal olarak dinleyebiliyorsunuz. Ya da işte ben bunu müzik platformu olarak kullanmak istiyorum, video görmek istemiyorum derseniz ayarlarda video seçeneğini kapatıyorsunuz ve hiçbir şekilde video görmüyorsunuz. Sadece müzik görmeye başlıyorsunuz.
Kotadan da tasarruf oluyor sanırım biraz.
Aynen öyle. İndirebiliyorsunuz tabi abonelikler. Şimdi burada şöyle bir
Peki inen dosyalar MP3 formatında mı iniyor, programa özel bir dosya şeklinde mi?
programa özel bir dosya formatı olarak iniyor.
Çünkü Spotify'da programa özel iniyor da.
Bütün müzik programlarında olduğu gibi. Yani burada bir ayrıcalık söz konusu değil.
Tamam.
Ancak burada şöyle bir şey hemen dile getirmek istiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi YouTube Music, YouTube'un kendi abonelik sistemiyle gelen bir şey. Şimdi isterseniz burada YouTube aboneliğini alıp YouTube müziği kullanabilirsiniz ya da ben sadece YouTube müziği kullanmak istiyorum diyerek sadece bunu abonelik alabilirsiniz.
Daha düşük bir ücret ödeniyordu Premium'da sanki.
<clears throat> Evet. Ya o değişiyor tabii, aile falan kullanabiliyor vesaire.
YouTube müzikte.
Kullanıcı sayısına göre değişiyor fiyatı birazcık. YouTube'un tamamını almanızı öneririm bu konuda, öyle bir şeye girecekseniz. Hem Origin içeriğini, hem YouTube'un kendisini, hem de müzik uygulamasını kullanabiliyorsunuz diyorum. Buradaki tercih tamamen size ait. Ve Equalizer ayarlarının bu arada YouTube Music içerisinde de olduğunu söyleyelim. Bu telefonunuzla doğrudan eşleşen bir Equalizer seçeneği.
Peki ses kalitesi bu geçmişte bahsettiğimiz platformlarla YouTube müzik bir mi yani ses kaliteleri?
Şimdi çok yüksek tuttuğumuzda kaliteyi, ki sonuçta YouTube Music eli armut toplayan bir uygulama değil. Orada da kalite ayarları mevcut. Kaliteyi yüksek ayara getirdiğinizde gerçekten iyi bir kalite elde ediyorsunuz. Yani edebilir.
İnsan kulağı ayırt edebilir mi bu Spotify ya da Apple Music ya da YouTube diye?
Edebilir. Özellikle stereo dengesi kulaklık takıldığında çok güzel bir şekilde ayırt ediliyor. Hatta müzik kalitesinin Spotify ve diğer müzik platformlarının yükseltildiğinde kullanıldığı o ses dalgalanma değerlerinin daha fazla olduğu söyleniyor YouTube'da, ki ben bunu kulağımla Teyit etmiş olabilirim.
Zaten müzikle de uğraşan bir insan olduğun için bu videoyu seninle çekmemiz doğru oldu.
Evet. Evet, bunu bu şekilde ayırt edebilirim. Bunu ancak dinleyerek anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle diyemem.
Kulaklıkla değil mi bir de?
Yani tabii Spotify'daki müzik daha kaliteli de YouTube'daki daha kaliteli. Aslında aynılar ama YouTube'un özel olarak yani müziklerin doğrudan videolu şekillerde ya da MP3'ünün doğrudan artık kaliteli biçimini kullandığı için ki kaliteli halleri çok yüksek boyutlar kaplıyor. Stereo'yu çok net bir şekilde alabiliyorsunuz. Çoğu uygulamada aslında bu var. Yani bu benzersiz bir özellik değil aslında. Derken bu YouTube müziğin önceden şöyle bir problemi vardı. Diğer müzik programlarından onu ayıran, bir tık geride bırakan bir sıkıntısı vardı. Şimdi o sıkıntı giderilmiş durumda. Neydi bu sıkıntı? Spotify, Deezer gibi uygulamalarda, Apple Music gibi özel bir kategori alanı vardır. Bir duygu yüklü alan, işte neşeliyim, şöyleyim, böyleyim ya da işte klasik müzik, pop müzik, rap müzik gibi kategorilerin bulunduğu bir alan vardı. Bu YouTube müzikte yoktu. Önceden böyle bir şey bulundu.
Tarzımıza göre yani kısacası.
Aynen, tarza göre müzik opsiyonu yok.
Ruh halimize göre müzik tarzı.
Sadece 3 tane sekme vardı. Kitaplığın, keşfet ki orada videolu daha çok müzikler gözüküyordu. Bir de
İlk çıktığında böyle olması doğaldır. Şimdi gelişmiş tabii ki.
evet, ama şu anda yani günümüzde gelen güncellemelerle artık çok gelişmeye başladığını görüyoruz.
Bunu aktardığımız iyi oldu.
Kategori sayısı gerçekten çok fazla. 40'a yakın kategorisi var. Belki daha fazla. Ve neşeye yani duyguya
Ruh halimize göre diyelim.
ruh hali, evet söyleyemedim. Ruh haline uygun kategoriler de mevcut orada. Oradan da seçip sürekli güncellenen listeleri takip edebiliyoruz. Yani kendini geliştirmiş ve geliştirmeye de devam ediyor. Evet, o
Peki Fizy'yi kullandım demiştin.
Fizi,
Fizi hakkında ne düşünüyorsun? Müzik indirme hakkı tanınıyor galiba 50 tane.
<clears throat> şimdi Fizi'yi ben kullandım dedim ama gerçekten çok fazla kullanma fırsatı bulamadım.
Öyle biliyorum ben. Yanlış varsa düzeltirsin.
Yani
O gerçek MP3 dosyası olarak indirtiyor galiba bir de.
galiba, yani tam bilmiyorum. Şimdi bir şey söylemek istemiyorum. Fizi'yi öne çıkartan tek şey canlı
Varsa kullananlar yorumlar kısmında aydınlatır.
konserler veriyor olması ya da konser videolarını paylaşıyor olması. Şimdi burada da video var Fizi'de. YouTube Müzik gibi yapmaya çalışmışlar ama tabii ki YouTube Müzik değil.
Tabii ki de her platformun ayrı şeyi.
Onun kendine olayları var. Fizi özelliği o. Deezer var. Deezer'da aynısı. Bütün bu uygulamaların aşağı yukarı biraz
Pek öne çıkmıyor ama o bana kalırsa. Sence de öyle mi?
daha dar seçenekli olanı ve biraz daha geride kaldı.
Aslında eskiden beri var. Yeni bir platform da değil ama öne çıkamıyor.
Öne çıkamamış. Yani bir türlü ana lige girememiş olan uygulamalardan. Yani o uygulamanın da tek güzelliği tabii ki de kendine özel mixleri hiçbir yerde bulamayacağınız, hiçbir platformda bulamayacağınız mixleri içinde barındırıyor olması.
15-20 dakikalık özel müzikler diyelim.
Ha, tabii özel müzikler, mixler bu uygulamanın içerisinde mevcut oluyor ve başka hiçbir platformda maalesef bulamıyorsunuz. Çünkü bunlar kendileri hazırlamışlar. Müzik konusunda çok zengin olduğunu söyleyemeyeceğim. Bir zenginliği var ama aşırı büyük bir zenginlik değil. Yani bir YouTube müzik, bir Spotify ya da ona benzer bir platforma yaklaşsa bile onun kadar olamayabiliyor.
Peki bu platformdan da bahsetmişken tekrar ben bir YouTube'a dönmek istiyorum kısaca.
Evet. Evet.
YouTube müzikte dinlenen müzikler telifi ödenmiş midir, yasal mıdır?
Şimdi YouTube müzikte, yani YouTube müziğe kadar bir müzik erişmiş ve sizin kulağınıza kadar gelmişse bu müzik problemsiz olarak filtreden geçmiş demektir. Yani
Çünkü normal YouTube'da da arama yaptığı zaman insanlar dinleyebiliyor. YouTube müziği ne için alacaklar mesela?
tamam. Nasıl?
Tekrarlayayım. Şimdi şöyle. Mesela normal YouTube'da müziği adam aradığı zaman dinleyebiliyor.
Evet.
Videolu şekilde ya da çeşitli bir görsel eklenmiş şekliyle albüm kapağı eklenmiş.
Tamam.
Artık yayınlayıcı ne koyduysa dinleyebiliyor. YouTube müziği bu adam ne için alacak?
YouTube müziği ne için alacak? YouTube müziği
İkisi arasında fark var mıdır yani? Telifi ödenmiş mi her ikisi?
arasında fark var. Ama şöyle, yani YouTube'un kendi bünyesine zaten girmiş olduğu ve telif yememiş olduğu için burada da bir sıkıntı çıkmıyor. Şimdi YouTube'un güzelliği şu, YouTube müziğin. Şimdi YouTube müzikte, daha doğrusu YouTube'un kendisinde, önce oradan başlayayım. YouTube müzik şeyde, YouTube'un kendi uygulamasında video, görsel içeriği size nasıl hazırlandıysa o şekilde onu izlemek ya da görüntülemek zorundasınız.
Evet.
Ama YouTube Music'te bu uygulamayı MP3 olarak, yani müzik olarak dinleyebilme ayrıcalığınız var. Yani ekranda video görüyorsunuz. Bunu albüm kapağına, oradan şarkıya geçerek albüm kapağına dönüştürüp orijinal bir halde dinleyebilirsiniz.
Orijinal albüm kapağını görebiliriz yani.
Tabii orijinal, zaten müziklerin orijinalleri yüklü YouTube müziğin kendi bünyesi içerisinde.
Videoya mahkum değiliz.
Orası ayrı bir bünyeye sahip.
Evet.
Onu YouTube'la eşleştirebiliyorsun. Ama YouTube müziğin farkı burada bir Spotify, bir Deezer gibi olabilmek ya da bir Apple Music gibi olabilmek. Yani buradaki ayrıcalık bu. Videodan ayırmak, müziği videodan ayırmak.
Peki sence YouTube müziği ileride podcast eklenir mi?
Yani şu
Eklenmemesi için hiçbir sebep yok bence. Çünkü
anda Google'un kendi podcast uygulaması var aslında. Onu YouTube müziğe aktarırlar mı? Bence neden olmasın diyebilirim. Yakın zamanda.
O zaman Spotify'ın işi biraz daha zora girebilir. Tabii ki ileride atacağı adımlar da değişebilir durum.
Şimdi gelirse YouTube Müziğe podcast, gerçekten öyle. Spotify artık yavaş yavaş kürek atmaya başlayabilir.
Yaşlanmış bir platform olarak.
Yani tercih edilen çok kısım olsa da
Alışkanlıklar da ama değişmiyor. İnsanlar direkt iptal ederler mi? O da bir soru işareti.
evet. Ama şimdi şöyle bir sıkıntısı var YouTube Müziğin. Sadece şu anda Android tarafında, Apple tarafında yani uygulamaları telefon için mevcut. Bilgisayarda bir uygulaması yok. Yani
Evet, az evvel de Windows Store hakkında konuşmuştuk.
tabii site üzerinde girip siteyi ana sayfa olarak ekranınıza ekleyerek, ki bunu kısa yol olarak sağlıyor, buradan harekete geçebiliyorsunuz.
Tabii ki de. Peki son olarak video daha da uzamasın. İnsanlar belki tabii bu keyifli sohbetten sıkıldıklarını sanmıyorum ama zaman da bazen sıkıntılı olabiliyor insanlar için. Son olarak SoundCloud'u da bir aydınlatalım.
Tamam.
Nedir bu platform SoundCloud?
SoundCloud bir müzik depolama uygulamasıdır. Yani bir Mega gibi ya da bir FileShare gibi, yani
Dosya, bulut sistemleri gibi.
dosya depolama, işte TurboBit gibi sistemlerin olduğu tarzın aynısı ama bunun içerisine sadece müzik atılabileni. Yani bir de orijinal müzikler bulunmuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz
El yapımı kendi uğraşı şeylerim yani.
orijinal müzikler telifli olduğu için bu platform bu konularda yasal değil. Yani buralara daha çok set halinde böyle 40-50 dakikalık müzikler ya da orijinal müziklerin mixlenmişi, yani remixlenmiş hallerini.
Konser kayıtları da belki olabilir. Değil mi mesela?
Tabii remixlenmiş hallerini bulabildiğiniz bir platform. Bazı müziklerin orijinallerini bulabiliyorsunuz ama merdiven altı, onu söyleyelim.
Üzerlerinde değişiklik yapılmış ya da oynanmış müzikler diyerek bu platformu da özetleyebiliriz.
Aynen öyle. Yani artık değişikliği oluyor bazılarında, bazılarında remix oluyor, olmak zorunda. Bazılarında dediğim gibi oktav değişiklikleri falan yapıyorlar, inceltiyorlar, kalınlaştırıyorlar vesaire. SoundCloud aslında kullanması güzel. Hem sitesi var hem uygulaması var. Yani pratik bir uygulama. Müzikler arasındaki geçişleri, işte kategorileri vesaireleri aslında güzel uygulama. Ancak yani ne kadar güvenilir orası tartışılır. Ha,
Benim bildiğim kadarıyla sözünü bölüyorum.
evet.
SoundCloud'da bazı radyoların kayıtları da oluyor sanırım.
İşte kastım o. Yani radyolar oralara hesap açarak kişisel hesabınızı da açabiliyorsunuz burada. Kendiniz de yükleyebiliyorsunuz bu arada SoundCloud'a. Radyolar çoğunlukla buraya setlerini yüklüyor.
Mesela podcast işiyle uğraşıyorsanız oraya yükleyin. Artı link koyun mesela YouTube'da.
Evet.
Değil mi mesela?
Rahatça dinletebilirsiniz. Yani arkadaşlarınıza bir küçük bir link vasıtasıyla.
Evet.
güzel olur. Yani bu tamamen müzik programları sizin tercihiniz. Hani biz biraz böyle aydınlatmaya çalıştık.
Detaya girdik biraz, evet.
Aynen öyle. Bakalım, tercih sizindir.
Yoksa internetten de herhangi bir siteden de müzik dinlenebiliyor ama biz platformlar üzerinde konuştuk.
Tabii canım, çok fazla site. Yani
Bunları tercih ediyoruz, bunları tavsiye ediyoruz.
artık çağımız radyoculuk yapmıyorsa bir insan bence bu tarz uygulamalara kendini vermek ve müziğin sizin peşinizden koşmasını sağlamak. Yani siz müziğin peşinden koşmayın, müzik sizin peşinizden koşsun. Zaman çok önemli, kıymetli.
Tabii ki evet.
Küçük bir uygulama vererek hem müziğin haklarını vermiş olun hem de güzel ve kaliteli bir şekilde herhangi bir virüs ya da bir site ortamına girmeden rahatça müziklerinizi dinliyor olun yani. Gerçekten
Ama şu da bir gerçek Bahtiyar. Sen de bu konuda çok şey yapardık eskiden. Ben mesela eskiden biliyorsun SD karta müziklerimizi depolardık. Halen belki de o kültürü yaşatanlar vardır.
vardır.
Biz platformları kolaylık olması için ve her iki tarafın da rahat etmesi için, sanatçıların da kazanması için tercih ediyoruz ve tavsiye ediyoruz. Senden şöyle bir tartışmamız vardı eskiden.
Evet.
Full kalite olsun, albüm kapaklı olsun derdim ben hep.
Evet.
Sen derdin ses kalitesi belli bir dosya formatında değişmiyor derdin.
Ama şimdi bu müzik
Bu kavgayı da ortadan kaldırdı.
uygulamalarıyla bu iş ortadan kalkıyor. Yani
Evet, artık kavgamız da bitmiş oldu bizim.
albüm kapağı olsun, işte kaliteli olsun, böyle bir şey yok.
Tatlı bir kavga.
Uygulama varsa, Spotify varsa, YouTube müzik varsa bunlara son.
Evet.
Bitti.
Yani sonuçta Bahtiyar arasında kavga da haklıydı. Bizim aramızda belli bir çekişmeydi bu. Tatlı bir çekişmeydi. Yani Bahtiyar'ın attığı ses dosyasıyla benim attığım ses dosyası arasında sadece boyut farkı vardı.
Evet.
Kapak farkı vardı. Ben çok takıntılıydım o konuda.
O resim zaten başlı başına 3-4 megabayt sadece o resimin kendisi yani.
Ya ben yalandan yere yüksek boyutlu dosyaları depoluyordum. Artık şimdi benim de kafam rahat oldu. Uzun zamandan beri.
Evet, şimdi kapalı uygulama.
Biz çünkü eskiden beri görüştüğümüz için ilkokuldan beri artık bizim de o kavgamız platformlar sona erdirmiş oldu.
Evet, yani sizin de kullanmanızı bu şekilde bir platform seçip bir kimlik seçip oradan devam etmenizi tavsiye ederim.
İçiniz rahat olacak çünkü kaliteli dinleyeceksiniz bir kere.
Aynen.
Parasını verdiğiniz için de her türlü konforu yaşayacaksınız.
Evet.
Yine de tercih sizindir.
Diyoruz ve
Ekleyecek bir şeyin var mı Bahtiyar başka?
ekleyecek bir şeyim yok arkadaşlara. Müzik dolu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenip paylaşmayı, arkadaşlarınıza kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Müzik ruhun gıdasıdır. Görüşmek üzere. Teknovaliz'de kalın. Abone olmayı unutmayın tekrardan. Görüşürüz.